Herkese merhaba. Bu videoda zeki girişimcilerin hayat hikayelerini anlatmayacağım. Aslında pazarda su satıyordu ama zekasını kullanarak şimdi dünyanın bilmem kaçıncı milyarderi diye başlayan hikayeleri artık her yerde duyuyoruz. Herkesin kendine göre bir başarı hikayesi var. Ayrıca her zeki ve başarılı insanın da zengin olması şart değil. Kendi dünyamızda, yani iş hayatımızda ya da günlük hayatımızda diğerlerine göre biraz daha zeki olsak yeter aslında. Çünkü rekabet dolu bir iş hayatımız oluyor. Ünvanımızı yükseltmek, prim almak ya da derslerde başarılı olmak için muhakkak bir rakibimiz oluyor. Bu biraz da iyi bir şey aslında. O işe olan heyecanımızı koruyor en azından. Bunların dışında bir de konumumuzdaki saygınlığımızı korumak da önemli. Bunu koruyabilmek de bir başarı artık. Bizim karakterimiz aynı kalır ancak etrafımızdaki insanlar sürekli değişir. Yani yeni birileri gelir, eskiler gider. Kendinizi ve mevcut durumunuzu bir şekilde koruyabilmek için zeki insanların taktiklerini aynalayabilmelisiniz. Yani taklit etmelisiniz. Zeki insanlar psikolojik olarak güçlü olmayı benimserler. Bunu başarabilmenin en etki yollarının da ilk adımını şikayet etmeyi bırakmakla başladığını bilirler. Zeki insanlar bulundukları durumdan şikayet etmenin çözüme değil probleme odaklandığını bilirler. Analitik zeka denilen durum da burada devreye giriyor. Ve zeki insanlar riski ve hatayı sever. Bir işe girişirken ya da bir fikri ortaya atarken hata yapmaktan korkmayın. Çünkü yaptığınız hata muhtemelen henüz en kötüsü değil. Hata yapmayanların deneyenler olmadığını ve sizin de denemediğinizi unutmayın. Yani hata yapanların deneyenler olduğunu ve sizin de denediğinizi hatırlamanız gerekiyor. Ne demişler? Denemeden bilinmez. Konfor alanınızın dışına çıkın. Kaldığınız yerde ne kadar kafanız çalışırsa çalışsın bir süre sonra rutinleşmiş olacaksınız. Sınırlarınızdan kurtulmak için küçük görevler verin kendinize ve harekete geçin. Bu kadar tanınan girişimciler oturdukları yerde fikirlerini düşünmeye devam etselerdi şu an ya vazgeçmişlerdi ya da kendilerine olan güvenleri kaybolmaya çoktan başlamıştı. Her şeyi ve herkesi anlamaya ve bilmeye uğraşmayın. Zaten günün birinde anlayacaksınız. Zeki kişiler başkalarının düşüncelerine odaklanmak ve acaba bu kişi gerçekten benden hoşlandı mı sorusu yerine kendilerini dinlerler. Bu kişi beni mutlu ediyor mu?
Etmiyorsa fazlalıklara gerek yok. Zeki insanlar ağırlıklı olarak yerinde ve zamanında konuşurlar. Büyük planlarını, kazandığı parayı, hamlelerini, aile problemlerini ve aşk hayatlarını daima gizli tutarlar. Bu konularda ketum olmak iyi. Saygı duyulan kişilerin özelliklerini iyi benimsemişlerdir. Rahattırlar, sürekli saygı duyulmasını beklemezler. Kendilerinden bahsederek de reklamlarını yapmazlar. Hayır demeyi bilirler. İstenilen her şeye evet denirse duruş ve prensipleri yokmuş gibi gözükeceklerini iyi bilirler. Eğer zeki olduğunuza inanıyor ve bunu insanlara göstermek için de uğraşıyorsanız o zaman karşınızdaki kişiyle konuşurken gülümseyin. Az konuşun ama iyi dinleyin. Fikirlerinize ufak bir hediye verin ve iyi bir hikaye anlatıcısı olun. Ve son olarak zeki olduğunuzu hissetmeniz sizin zeki biri olduğunuz anlamına gelmez. Çünkü zekilik hissedilmez, zeki davranılır. Evet, bugün de zeki insanların davranışlarına ait özellikleri belirttiğimiz videonun sonuna geldik. Siz de şöyle çevrenizde, ailenizde zeki olduğunu düşündüğünüz insanları bir gözlemleyin ve hangi özelliklerinden onların zeki olduğunu karar verdiğiniz duruşları bu videonun altına yorum olarak yazın. Muhakkak okuyup ben de onları yanıtlamış olacağım ve kanala abone olup bildirimleri açmayı da ihmal etmeyin. Sevgiler sunuyorum.